Efendim herkese mutlu pazarlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Öncelikli olarak geçtiğimiz haftaya damgayı vuran tabii ki dolar kurundaki gelişmeler oldu. Dolar kurunda 8.81 görüldükten sonra bir anda sert bir satış yedi ve dolar haftayı düşüşle kapattı. Tabii teknik olarak hala düşüş potansiyeli olsa da hepimiz şunu sorguladık. Yani bu şey olarak işte neden böyle oldu? Bir anda beklenmedik bir şey oldu, satış yedi. Tabii ben MSCI fonlarına ve HSBC tarafına baktığımda bir para girişi olduğunu gördüm. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunun bir politik karşılığı olacağını düşünüyordum ve bu şekilde de bir tweet attım. Ardından bugün Sayın Cumhurbaşkanı NATO zirvesine giderken bir açıklama yaptı ve dedi ki 3.6 trilyon dolar biz şeyle anlaşma yaptık. Efendime söyleyeyim. Düzeltiyorum, 3.6 milyar dolarlık bir Çin'le swap anlaşması yaptık. Bu miktar çok bir miktar değil açıkçası. Yani şimdi Merkez Bankası rezervleri kimisine göre 128 milyar dolar, kimisine göre İngilizlere göre 165 milyar dolar rezerv kaybı yaşamış bir ülke için 3.6 milyar dolar çok büyük bir para değil. Ama gel gelelim tabii konjonktürel olsa da bir dolarda satış yaşandı. Bu tarz tabii bir gelişme olunca sorguladık, yani bunun arka planda bir şey olacağı belliydi. Çünkü Kasım ayında da hatırlarsanız gene bu fonlar üzerinden bir para girişi olduğunu ve Sayın Berat Albayrak'ın istifasından hatta günler önce başlamıştı bu. Dolayısıyla Sayın Berat Albayrak'ın istifa etmesiyle ben işin Londra bacağı devreye girdi diye bir şey yapmıştım, tweet atmıştım. Ondan sonra da gel gelelim işte Sayın Ağbal geldi, işte faiz arttı, dolar düştü. O esnada yabancıya bir takım sözler verildi. Sonra bir anda beklenmedik şekilde Sayın Ağbal görevden alındı ve sermaye, yani özellikle fonlar, yabancı fonlar terste kaldığını hissetti ve sert bir satış verdiler borsada özellikle. Sonra dolar çıktı. Şimdi gene bir Çin üzerinden bir anlaşma yapıldığı söyleniyor. Tabii bunun detaylarına bakmak lazım. Çünkü Merkez Bankası bilançosuna baktığınızda bu net olarak gözükmüyor. Ama ortak düşünce şu, işte bunun Yuan TL karşılığı olduğu ve Çinli firmaların, Türkiye'de faaliyet gösteren Çinli firmaların TL karşılığını burada kullanacağı. Burada akla tabii Kanal İstanbul gibi veya işte önümüzdeki günlerde belki başka projelerin ne şekilde efendime söyleyeyim detaylarının ortaya çıkacağını sorgulatır hale geliyor. Çünkü Kanal İstanbul hala kimin yapacağı belli değil ama önümüzdeki günlerde kazma vurulacağı söyleniyor.
Yani 3.6 milyar dolar gerçekten çok bir miktar değil ama işte piyasayı bir şekilde ne derler, dolar kurunda bir satışa sebep oldu. Belki yukarıdan bozdu girdi fonlar, işte Çinli firmalar, efendime söyleyeyim. Sonra da şey yapacaklar, ne derler, TL karşılığını burada kullanacaklar. Önümüzdeki günlerde bunu göreceğiz ama önemli olan işte <coughs> özür dilerim. Önemli olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın NATO zirvesi öncesi, ki NATO'nun hassasiyetleri belli. Özellikle Hillary Clinton'ın Dışişleri Bakanlığı'ndan beri Çin artık birinci derecede tehdit Amerika dış politikasında. Asya Pasifik diye geçiyor kavram. Bu anlamda hatta Japonya'ya da son derece müteveccih bir şey içerisinde, dış politika içerisinde Amerika. Tabii biz NATO zirvesine gitmeden önce böyle bir açıklama yapılması demek ki bizim şu anda batılı devletlerde olan ilişkilerimiz son derece kötü durumda. Sadece konjonktürel olarak devam ediyor. İşte Batı bizi, özellikle Avrupa bizi tampon bölge olarak görüyor. Düzensiz göç anlamında, yani göçmenler, mültecilik sorunu Avrupa'nın birinci derecedeki sorunu. Biz de buna göre bir politika izliyoruz gibi duruyor ama Çin'le ben yapılan borç anlaşmalarının son derece riskli olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz bunun örnekleri işte Pakistan'da, Kazakistan'da, efendime söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyetlerde, Afrika'da var. Yani Çin'in yönettiği bir borç diplomasisi var. Örneğin Pakistan'da işte borç vermek suretiyle petrol kuyularının işletimini, yani çıkarılması dahil 50 yıllığına aldılar. Dolayısıyla Çin'le girilecek borç muhasebesi son derece dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii burada Amerikan Başkanı işte Biden'la belki demokratlarla yaşanan işte ülkenin siyasetçileri arasındaki problemlerin ne derecede kişisel, ne derecede kurumsal çıkarlara hitap ettiği sorgulanır hale geliyor. Tabii burada Çin'in Kuşak ve Yol projesi ortaya çıkıyor. Road and işte Bridge Initiative dedikleri. Bu proje Londra-Pekin arasında bir yeni İpek Yolu tarzında bir şey. Yani hani bu şekilde sunuldu ama işte yeni efendim söyleyeyim demir yolları, yeni deniz yolları vesaire, hatta Kanal İstanbul'u bile buna bağlayanlar var. Yani malların ve bir şekilde Çin'deki dünyanın fabrikasındaki malların işte İngiltere'ye kadar taşınması vesaire burada. Şimdi Amerika bunu gördü. Amerika'da işte G7'de Build Back Better World Plan dedikleri, yani dünyayı daha iyi inşa etme dedikleri bir plan ortaya sundu. Ve burada 40 trilyon dolarlık bir para açıkçası telaffuz ediliyor. Ciddi, yani 40 trilyon dolar dehşet bir para. Şu anda Fed'in bütçesi bile 8 trilyon dolara aştı tarihinde ilk defa, hepimiz ne oluyoruz falan olduk.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bilançoları, Merkez Bankası efendime söyleyeyim bütçeleri işte genişlemeye devam edecek önümüzdeki dönemde. Ama tabii Batı'dan bu tarz projelerde mahrum kalmak mı daha şey, yoksa Çin'le böyle 3.6 milyar dolar, açıkçası dediğim gibi yani hani 128 milyar dolar bir rezerv harcamış bir ülkenin için hiçbir şey ifade etmiyor. Kaldı ki Çin'in borç diplomasisi özellikle işte az önce örneklerini verdim, Afrika'da vesaire çok net devam ettiği için çok talepkar olabiliyor. Bu anlamda buradaki dengeyi güderken tabii yani Amerika ile yaşanan siyasilerin kişisel sorunları olabilir ama ülkenin çıkarları neye hizmet ediyorsa ona göre düşünmek lazım. Açıkçası tabii sorunlar var. İşte yani Suriye'de olsun, efendime söyleyeyim, Afganistan'da bir daha bir işbirliği içerisinde olacağız gibi ama bu hafta içerisinde gene Taliban'ın açıklaması vardı. Eğer Amerika çekiliyorsa Türkiye'de bir NATO ülkesi, Türkiye'de Afganistan'dan çekilmesi lazım diye. Çünkü Afganistan'daki Kabil Havaalanı'nın korumasını yıllardır Türk askeri yapıyor. Gene oradaki koalisyonun en önemli noktalarından biri. Gene koalisyonda çok fazla Türk askeri var. Yıllardır da orada yani açıkçası. Şimdi Amerika'nın Afganistan'dan çekilme planı doğrultusunda oraya Türk askerini belki yerleştirme düşünüyor olabilir ama tabii burada Taliban'ın Çin'le olan ilişkileri, Rusya ile olan ilişkileri de önemli. Burada Taliban'a eğer Türk askeri çekilmesi gerekir şeklinde bir açıklama yapıyorsa bilin ki arkasında ya Çin vardır ya Rusya vardır bu açıklamanın. Dolayısıyla yani buradaki tabii Türk askerinin şeyi de önemli. Yani sonuçta bu açıklama ve işte Amerika çekilecekse geride kalan yani riski de yüksek olduğu çok açık. Buna da dikkat etmek lazım. Kaynakları tabii bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda yani rezervler olsun şey olsun son derece bence çok şey değil. Yani pozitif durumda gözükmedi, çok açık zaten ortada. Yani işi objektif taraftan ele alırsak. Ama bunu efendime söyleyeyim Çin gibi böyle hani talepkar ve dediğim gibi yani borç diplomasisini çok acımasızca yöneten ülkelerle bir şekilde ilişki kurarken çok dikkat etmek gerekiyor. Batı ile olan sorunları da kişisel seviyede tutmak gerekiyor ve kurumsal çıkarların bambaşka seviyede olduğunu unutmamak gerekiyor. Sonuçta bizim en büyük ihracat ve ithalat ortağımız gene Avrupa. Yani bunu da unutmamak gerekiyor ya. Biden'la beraber Avrupa ve Trump'ın görevden ayrılması ve Biden'ın göreve gelmesiyle artık yeni bir sayfa açıldı. G7'de çok açık.
Her ne kadar İngiltere'nin ikili politikaları olsa da özellikle mesela 5G'deki ihalede İngiliz firmaları, İngiltere devleti Çin firması Huawei'yi eledi. Daha önce proje şeyi ona vermişlerdi, ihaleyi. Amerika'nın Huawei ve bağlısı iştiraklerini istihbarat anlamında son derece Çin devletine istihbarat sağladığı iddiasıyla İngiltere'den bu anlaşmayı iptal etmesi, 5G ihalesini iptal etmesini istedi ve İngiltere iptal etti. Her ne kadar İngiltere az önce söylediğim gibi Yeni İpek Yolu'nda vesairede kraliçe biraz ikili politikalar içerisinde olsa da son noktada Amerika'nın baskısı olduğunda buna bir şekilde boyun eğiyor. Dolayısıyla küçük çıkarlar peşinde koşarken büyük balıktan olabileceğimizi unutmamak gerekiyor. Neden derseniz 40 trilyon dolarlık bir altyapı şeyi var, paketi var. Çünkü Çin'in bu yeni İpek Yolu projesine karşı Amerika'da kendi ticaret ağını ve tedarik zincirini kurmak istiyor. Ki koronayı da aslında bu anlamda çok ciddi kullanmaya çalıştılar. Emtia fiyatlarındaki fırlayıp spekülatif artış aslında bununla da alakalı. Amerika çünkü tedarik zincirini ciddi manada kırdı koronayla. Hindistan'a işte bir şeyi var, ayrı bir teveccühü var. Tabii Çin'in de çok işine gelmedi bu, hatta emtia fiyatlarında geçtiğimiz hafta bir düşüş oldu nispeten. Çin burada çünkü ithalatçısı çok zora düştü. Ham madde fiyatları bir anda yükseldi. Yani enflasyonist anlamda da Çin zor durumda kalabilirdi. Yani son derece dediğim gibi Batı'nın şeyi artacağı için merkez bankaları genişlemesi, parasal genişlemesi devam edecek gözüküyor. Her ne kadar biz işte Fed'den kısa vadede belki bir tapering dediğimiz 120 milyarlık tahvil alımının azaltması gibi bir takım ufak çapta sıkılaştırıcı tedbirler gelebilecek olsa da bu da tabii şey yapabilir, kısa da bir baskı yaratabilir piyasada. Önümüzdeki günlerde dolar endeksinin artmasına sebep olabilir. Dolar endeksinin kısa vadede yükselişi işte altın, gümüş gibi emtiayı baskılayabilir. Bu yani oradaki şeyi ne derler? Orta ve uzun vadede ben yine beklentilerimde bir değişiklik yok açıkçası emtiada. Emtia fiyatlarının artacağını düşünüyorum. Fiziksel malların fiyatının artacağını düşünüyorum. Çünkü bu merkez bankalarının parasal genişlemesi 40 trilyon dolar belki olmaz ama 10 trilyon dolar bile olsa geçtiğimiz hafta Fed'in bütçesi 8 trilyon dolar oldu. Tarihinde ilk defa, bu bile dehşet bir rakam. Yani son İşte Amerikan toplam yaratılan doların son şeyi %25'i. Yani bu 8 trilyon 2 trilyon doları son bir sene içerisinde yaratılmış. Ve hala da artacak. Dolayısıyla bu enflasyonist ortam her ne kadar FED geçici dese de herkes şunun farkında. Evet, bir enflasyonist ortam olacak. Aslında belki uzun süredir de var. Yani ama daha hissedilir olacak. Bunun sonuçlarını uzun vadede öngörmek çok zor ama elbette sonuçta Fed'in sadece, yani daha doğrusu 1971'deki bu altın standardı iptal edildiğinden beri aslında basılan paraların arkasında sadece ülkelerin itibarları var. Ve Amerikan, yani doların rezerv para statüsünün arkasında da yine Amerikan askeri var. Her ne kadar o merkezde bir ekonomik güç olsa da onu koruyan bir askeri güç var. Bu kırılmadığı sürece, ki bunun da kırılması çok zor. Yani neden derseniz, yani en basit şeyiyle, çıkarımıyla örnek veriyorum. 2021 yılında Amerikan savunma bütçesi 720 milyar dolar. Arkasından gelen 10 ülkeyi toplayın. Çin, işte Almanya, Rusya bilmem ne falan filan, İtalya'sı, Türkiye'si gene 720 milyar dolar yapmıyor bu 10 ülkenin savunma bütçesi. Yani bunu yıkmadan ben rezerv para statüsünün yıkılabileceğini çok şey yapmıyorum. Belki çok ne derler, çok sert bir, realist bir bakış açısı ama gerçek bu. Uluslararası ilişkiler disiplini açısından baktığınızda gerçek bu. Ancak şu var. Tabii ki doların her ne kadar kısa da DXY dediğimiz dolar endeksi değerlenebilecek olsa da bu da şu demek, nakit değerli olacak demek. Ki yani altın ve gümüş gibi emtia veya işte kerestedir vesairedir, son zamanda fiyatı artan ürünler kısmen baskılanabilir. Mesela haftalık için konuşuyorum. 1-2 hafta için, önümüzdeki 1-2 hafta için. Çünkü analizlerimizi haftalık yapıyoruz. Orta ve uzun vadede zira ben emtia fiyatlarında artışın önüne geçebileceklerini zannetmiyorum. Özellikle bu merkez bankalarının genişlemeci politikası devam edeceğini düşünürsek, sadece Amerikan Merkez Bankası Fed de değil. Yani Avrupa Merkez Bankası çok daha şeyde veya Japon Merkez Bankası çok daha fazla genişleyici politikalar izliyor şu anda. Ama tabii Çin tarafında bir ayrı bir şey var. Yani hani küresel sermayenin de burada bir teveccühü var. Korona zaten bunun bir şeyi oldu, katalizörü oldu açıkçası. Dolayısıyla evet, sahneye yeni aktörler çıkıyor küresel oyun sahnesine ama bizim tercihlerimiz açıkçası biraz geçmiş şeylerden farklı olduğu düşünülürse ki yani şu anda da mesela NATO zirvesine gidilirken yapılan bu açıklama tabii bana enteresan geliyor.
Dolayısıyla önümüzdeki hafta ben Biden görüşmesinden minimum beklentiler içerisindeyim. Zaten piyasa da öyleydi ama şeyde ister istemez bir şey vardı acaba diye. Umarım çok daha geniş ve şey bir resim ortaya çıkar ama gider ayak yapılan bu Çin'le swap anlaşması ilanı açıkçası bunun bir göstergesi. Ufaktan da bir meydan okuma diye de algılanabilir. Dolayısıyla bu dolardaki geri çekilme hadisesinde de teknik olarak da ben evet biraz daha aşağı şeyi var. Yani 8.03, 0.5'e kadar salabilir dolar ama gene yukarı döneceğini düşünüyorum ben. Yani teknik olarak da sonuçta onu göreceğimizi düşünüyorum. Bu sene içerisinde tabii Fed'in politikalarına da bağlı doların performansı. Artış şeyi devam ederse, çünkü Rusya da bu sene açıklama yaptı geçtiğimiz hafta, işte biz dedi bu sene dolarları çıkarıyoruz elimizde, euro, yuan alacağız falan. Altın aldığını görüyoruz gene Çin'in, işte Rus Merkez Bankası'nın. Bir şey var yani doların rezerv para statüsüne korona ile başlayan süreçte bir meydan okuyuş var. Evet, yani finansal anlamda zayıflayabilir endeks, dolar endeksi. Ancak istediklerinde bunu tabii şey yapabiliyorlar. Yani hani Fed'in elinde gerçekten enstrümanlar geniş. 10 yıllık tahvilleri mesela artış bekliyorduk. Bir azalış oldu. Dolardaki azalış kısmen buna da bağlı. Orada bir açığa satış oldu. Gene istediklerinde altın ve gümüşü nasıl baskılayabildiklerini görüyoruz. Açığa satışla şu anda altın ve gümüşün normalde çok daha yüksek seviyelerde olabileceğini unutmamak gerekiyor. Ama bir şekilde bunu JP Morgan üzerinden vesaire üzerinden işte çeşitli kurumlarla açığa satışta baskılayabiliyorlar. Dolayısıyla burada biz Fed'in önümüzdeki dönemde alacağı kararlara son derece bağlıyız. Piyasa, bütün piyasa buna bağlı. Piyasadaki en büyük spekülatör gene Fed çünkü. Tapering dediğimiz tahvil alımını azaltırsa bu ister istemez dediğim gibi dolar endeksinde bir artış ve piyasaya, borsalara inceden bir satış getirebilir. Şunu düşünüyorum. Eğer bir şekilde bu parasal genişleme devam edecekse 6 trilyon dolar kısada mesela ifade edilen altyapı için, ki bu altyapı sorunları Obama döneminden beri var Amerika'da. Köprüler inşa edilmesi işte vesaire falan. Bu da aslında yani parasal genişlemenin devam edeceği teorisini güçlendiriyor. Kısada belki DXY'yi güçlendirebilirler ama DXY zayıflamaya devam ederse tabii emtia fiyatlarında bir artış daha da olası olabilir.
Biz açıkçası küresel enflasyonu önümüzdeki dönemde daha çok hissedeceğiz. Özellikle gelişmekte olan ülkeler olarak. Dolayısıyla burada kurulan ilişkiler son derece önemli ve sofistike. Neden derseniz işte Çin'den gelen miktar dediğim gibi az ve burada Yuan'ın TL karşılığını kullanacak olanlar kimler? Yani bunlar Çinli şirketler olacak muhtemelen. Ki bu Çinli şirketler hangi alanlarda faaliyet gösterecek, ne tarz projelere girecek? Bu önümüzdeki günlerde anlaşılacak ama açıkçası bu belki de dolar kurundaki yani olağanüstü artışı bir şekilde hükümet şey oldu. Çünkü dolar kurunun kontrolden çıkması açıkçası iktidarın ülkedeki kredibilitesi, yani güvenilirliğini ve itibarını veya işte seçmene kumanda etme gücünü de azaltacağı için buna bir şekilde şey yapmak, günü kurtarmak da diyebiliriz. Böyle bir çözüm buldular ama dediğim gibi yani bu kurumsal çözümlerle açıkçası bu işin içerisinden çıkılabilir. Bu da sürdürülebilir bir politikayla, işte hukukla, efendime söyleyeyim şeffaflıkla, öngörülebilirlikle, güven ortamının tekrardan inşa edilmesiyle mümkün olabilir. Başka türlü de işte günlük açıklamalarla bir şekilde popülist bir şekilde devam eder. Ben makro anlamdaki sorunların çok da şey olduğunu düşünmüyorum. Önümüzdeki dönem belki günlük bu tarz şeyler olabilir ama bunun nasıl yansıyacağını da bilmiyoruz. Yani önümüzdeki hafta şimdi NATO zirvesine giderken böyle bir açıklama yapılması açıkçası karşı tarafta nasıl bir etki uyandıracak biz bilmiyoruz. Ha, bu şekilde belki bir meydan okuma vesaire şey yapılabilir ama bunun karşı tarafı özellikle geçtiğimiz hafta fonların çıkması, Citi'nin çıkması belki çok şey yapmadı, hissetmedi insanlar ama daha sert tepkiler de oluşabileceğini unutmamak lazım. Yine Sedat Peker'in videolarındaki işte uluslararası hukukla ilgili konular belki önümüzdeki dönem daha çok sık gündeme gelecek. İşte Amerika ile ortak çıkarlar dahilinde belki Afganistan konusunda bir şey yapılabilir ama onun dışında Halkbank davası vesaire devam eden bir sürü şey var, gündem maddesi var. Bunların ne şekilde evrileceğini de bilmiyoruz. Dolayısıyla biz önümüzdeki dönem açıkçası bir bilinmezliğin içinde kendi gündelik verilerimizle yine işte kazancımızı bir şekilde korumaya gayret ettiğimiz bir şeye giriyoruz. Bu anlamda Twitter'dan ve YouTube'dan yayınlarımı devamlı takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Bu yayınları önerirseniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza müteşekkir olurum. Bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Çok teşekkür ediyorum tekrar her zaman olduğu gibi ayırdığınız zaman için ve nezaket için. Gerek Twitter'da gerek işte YouTube yorumlarında.
Herkese güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, efendime söyleyeyim, enerjik, sevdiklerinin mutlu olduğu. Umarım daha güzel günlerde özellikle gençlerimizin daha mutlu olduğu bir ülke ve atmosferde bir arada oluruz. Artarak birlikteliğimiz pekişir. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık efendim.